Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün iki bin on beş model, e, üç yirmi F otuz, e, yedek anahtar uygulaması gerçekleştirdik. Aslında, e, mevcut anahtarı F kasaydı. Onun, e, G kasaya çevirme işlemini uyguladık. Anahtarımız şu şekilde. Cam kapama, açma özelliklerimiz aktif. Kumandamız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Anahtarımız keyless. Keyless sistemini araç dışına çıkarak ikisini de testini gerçekleştirdik. Eğer yedek anahtar ihtiyacınız olur ise ya da, e, mevcut anahtarınızı şu şekilde G kasaya çevirme işlemi isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Trend Elektronik Nihat sıfır beş yüz elli iki dokuz yüz elli altmış iki sıfır iki. Hayırlı günler.